Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün üçüncü sınıf paralarımız konusuyla ilgili problemler çözeceğiz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz. Dilerseniz hemen sorularımıza başlayalım. Evet, birinci sorumuz: Nurcan aldığı dört deftere kırk sekiz T L ödedi. Bir defterin fiyatı kaç T L'dir? Evet, kırk sekiz T L dört tane defterin fiyatı olduğuna göre bir tane defteri bulurken kırk sekiz T L'yi dört deftere bölüyorum. Yani kırk sekizi dörde bölüyorum. Bakalım bir defterin fiyatı kaç T L'ymiş? Evet, bölme yaparken biliyorsunuz ki en soldan başlanır. dörtte dört var mı? Bir kere var. bir kere dört, dört. Evet, sekizi aşağı indiriyorum. sekizde dört kaç defa var? Evet, iki defa var. iki kere dört, sekiz ve çıkarma işlemi yapıyorum. Evet, bulduğum buradaki sonuç on iki T L bir tane defterin fiyatı. Evet, hemen ikinci soruna devam ediyorum. Merve aldığı üç kitaba yirmi bir T L para ödedi. Merve eğer beş kitap alsaydı kaç T L öderdi? Evet, öncelikle bir tane kitabın fiyatını bulmam gerekiyor. Evet, yirmi bir T L'yi üçe bölersem bir tane kitabın fiyatını bulmuş olurum. Evet, yirmi birde üç, yedi defa var. yedi kere üç, yirmi bir. Evet, yedi T L bir tane kitabın fiyatı. Evet, bizden beş tane kitap almamız istenmiş. Bir kitap, evet, yedi T L. Evet, beş tane kitap, o halde beş ile çarpmam gerekir. beş tane yedi, otuz beş T L, beş tane kitabın fiyatı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. İzzet sattığı domateslerden yetmiş iki T L para kazandı. Bu paranın yirmi üç T L'si ile gömlek, on sekiz T L'si ile kazak aldı. İzzet'in geriye kaç T L'si kaldı? Evet, İzzet'in sattığı domateslerden yetmiş iki T L para kazandığı söyleniyor. O halde İzzet'in yetmiş iki T L parası var demektir. Evet, bu paranın yirmi üç T L'si ile gömlek alınmış. Yani para harcanmış. O halde paramız eksilecek. Evet, eksilen işlemlerde çıkarma işlemi yapılır. Evet, ikiden üç çıkmıyor. altı, on iki yazıyorum. on ikiden üç çıktı. dokuz, altıdan iki çıktı. dört. Evet, kırk dokuz T L parası kaldı gömlek aldığı için. Evet, daha sonra on sekiz T L'si ile kazak aldı. Evet, kırk dokuz T L parası kalmıştı. kırk dokuz T L'den evet on sekiz T L parası eksileceği için çıkarma işlemi yapıyorum.
Evet, dokuzdan sekiz çıktı bir, dörtten bir çıktı üç. Evet, otuz bir T L parası kalmış İzzet'in. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. İlker tanesi yüz yirmi beş kuruş olan çikolatalardan üç tane aldı. İlker bakkala kaç T L vermiştir? Evet, çikolataların tanesi yüz yirmi beş kuruş imiş ve bundan üç tane alınmış. Evet, o halde üç tane çikolatanın fiyatını çarparak buluyorum. üç kere beş on beş. Evet, eldeleri unutmuyoruz. üç kere iki altı. Elden vardı yedi. üç kere bir üç. Evet, bulduğum sonuç, bakın yüz yirmi beş kuruş dediği için, kuruşla işlem yaptığım için bulduğum sonuç kuruştur. Soruma dönüyorum. İlker bakkala kaç T L verdi? Evet, bizden T L'ye dönüştürmemizi istiyor. Evet, üç yüz yetmiş beş kuruş T L'ye dönüştürülürken, evet, iki tane basamak sağda bırakılacak şekilde çizgimi çekiyorum. Bunlar sağ tarafta kalıyor. Evet, sol tarafta kalan kısım T L, sağ tarafta kalan kısım kuruş. O halde üç yüz yetmiş beş kuruş T L'ye çevirirsek üç T L yetmiş beş kuruş demektir. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Esma istediği kitabı alabilmek için üç tane beş lira, dört tane de bir lira verdi. Kitabın fiyatı kaç T L'dir? Evet, verdiği paraları listeliyorum. Evet, üç tane beş T L verilmiş. Evet, dört tane de bir T L verilmiş. Evet, şimdi bunlar ne kadar para tutuyor bakalım. Evet, beş liralardan üç tane verildiğine göre üç ile beş çarpılır. Evet, üç kere beş. Evet, burası on beş T L yapıyor. dört tane de bir lira verilmiş. O halde dört tane bir, yani dört çarpı bir dört T L eder. Evet, bunları toplarsam beş, dört daha dokuz, evet bir. on dokuz, bakın T L'lerle işlem yaptığım için sonucum T L'dir. Kitabın fiyatı on dokuz T L. Evet, sırada altıncı sorumuz var. Eylül'ün kumbarasından iki tane yüz T L, dört tane elli T L, beş tane de yirmi T L çıkmıştır. Evet, Eylül toplam kaç T L biriktirmiştir? Evet, burada da evet yüz T L var, elli T L var ve yirmi T L var. Yine paramı listeliyorum. Evet, iki tane yüz T L, dört tane elli T L. Evet, beş tane de yirmi T L parası var. Evet, bu paralar ne kadar tutuyormuş? Hemen hesaplama yapalım. iki tane yüz. iki çarpı yüz demektir. Evet. Bir sayıyı yüz ile kısa yoldan çarparken yüzün sonunda iki tane sıfır olduğu için buradaki sayımın sonuna da iki tane sıfır ekliyorum. Yani iki çarpı yüz, iki yüz demektir. dört tane elli, dört çarpı elli demektir. elli ile dördü çarparsak iki yüz tutar. Evet, T L'lerle işlem yaptığım için bulduğum sonuçlar T L olacaktır. Evet, beş tane yirmi, beş tane yirmi. Evet, o da beş ile yirmiyi çarparsak yüz T L para tutacaktır. Evet, şimdi bunları toplayalım. Evet, birlikleri birliklerin altına, onlukları onlukların altına yazıyoruz ve toplama işlemini yapıyoruz. iki, iki daha dört, bir daha beş. Evet, beş yüz T L para biriktirmiştir. Evet, yedinci sorumuza devam ediyoruz. Hasan dedesinden aldığı on T L ile marketten tanesi elli kuruş olan sakızdan iki adet, tanesi iki T L olan kekten ise üç adet alırsa ne kadar parası kalır? Evet, bu sorularda aldığı ürünleri liste yapıyorduk. Hemen listemizi yapalım. Evet, Hasan marketten sakız almış ve kek almış. Evet, sakızın tanesi elli kuruş ve bu elli kuruşluk sakızlardan iki tane almış. Evet, sakızlara ödediği miktarı bulalım. elli çarpı iki yüz. Bakın kuruşla işlem yaptığım için yüz kuruş. Keklerden tanesi iki T L'ymiş ve bu keklerden üç tane almış. Keklere ne kadar ödemiş? Evet, üç çarpı iki altı. Bakın T L ile işlem yaptığım için altı T L. Evet, ne kadar toplam para harcadığını bulmak için kuruş ile T L'yi aynı anda toplama yapamam. O halde kuruşu T L'ye dönüştüreceğim. Kuruşu T L'ye dönüştürürken evet, sağda iki basamak sayıyorum ve çizgimi çekiyorum. Evet, bir T L sıfır kuruş. Evet, sıfır kuruşu yazmıyorum. Evet, altı T L de buradaydı.
Ve toplama yapıyorum. Evet, altı bir daha yedi T L harcama yapmış. Soruma dönüyorum. Ne kadar parası kalmıştır diye soruluyor. Evet, on T L'si vardı başlangıçta. Evet, yedi T L'sini harcarsa üç T L parası kalır. Evet, şimdi sekizinci sorumla devam ediyorum. Haftalık harçlığı beş T L olan Elif, fiyatı dört yüz kırk beş T L olan çok sevdiği bisikleti alabilmek için kaç hafta para biriktirmelidir diye sorulmuş. Evet, bisikletin fiyatı dört yüz kırk beş T L'ymiş. Evet, haftalık harçlığı ise beş T L'ymiş. Yani haftada beş T L biriktirebiliyormuş. Kaç haftada dört yüz kırk beş T L'ye ulaşır? Evet, dört yüz kırk beşi beşe bölersem kaç haftada dört yüz kırk beş T L biriktirdiğini bulabilirim. Evet, dörtte beş yok. kırk dörtte beş sekiz kere var. sekiz kere beş kırk. Evet, çıkarma işlemi yapıyorum. Çıkarma işleminden sonra soru sorulmaz. Yani dörtte beş var mı diye sorulmaz. Yukarıdan indirilir. Yukarıdan indirildiği anda sorma yapılır. Yani kırk beşte beş var mı? Evet var. dokuz kere var. dokuz kere beş kırk beş. Ve çıkarma işlemi. Evet, yukarıdan indirilecek sayı kalmadığına göre işlemim bitti. Evet, seksen dokuz hafta boyunca para biriktirmesi gerekir. Evet sevgili öğrenciler, derslerinizde başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.